Aliağa'mızdaki pazar yerinde 32 çeşit ot var. Bu otların 15 tanesi şu anda tam ravaçta. Yağmurlar yağdı, bu otlar başladı. Aliağa'mızda sağlıklı bir yaşam var. Bu sağlıklı yaşamın yolu şu köylü pazarından geçiyor. Bu köylülerimizin dağlardan topladığı otları yiyen insanlar, şu zeytinyağları, kendi imal ettikleri zeytinyağları yiyen insanlar yaşları 100'e ulaşır. Bu sağlıklı yaşamın koşulu bu. Doğadan toplanan tabii otlar. Bu tabii otların her biri insan sağlığına faydası var ve bütün hastalıklara faydası var. Bazıları kalp, bazıları böbrek, bazıları idrar yollarına, bazıları bağırsaklardaki iltihapları atıcı özellikleri var. Bazıları akciğer, bazıları kalp hastalıklarına. Bunların böbrek hastalığına olan en büyüğü Şevketi Bostan. Şevketi Bostan yöremizde çok var ve çok toplanan bir bitki. Şu Şevketi Bostan'ı verir misiniz? Bir daha gösterelim. Şevketi Bostan bu. Bu doğadan toplanan bir ot. Doğadan toplanan bir ot. Hem kökü hem de dış yeşil yaprakları yeniyor.
Değil, o başka, onları iyi yapamamışlar. Haberi geldi bana temin. Bak.
Başka şey var. Sol tarafındaki kekik gölgede kurutulup kekik bütün yemeklerde, bütün baharat şeklinde kullanılır. Bu da suyu kaynatılır. Bunun da karabaş otu suyu kaynatılıp içiliyor limonla beraber. Bu bağırsaklardaki iltihaplanmayı ve üşümeyi önleyici ve bu öksürük, kolesterolü de düşürücü özelliği, öksürüklere de iyi geliyor, genizleri açıyor.
Ege'de, Ege. Onlar veriyor sana. Bakarsın, görürsün.
12, 12, 12, 15.